Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere şöyle kesme boru boncukla bir model hazırladım. Bence şu çok şık bir model oldu. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim. Böyle hazırladım arkadaşlar. Yapılışını da başlangıcını da göstereceğim. İki defa da bitiyor modelimiz. Tığ battısıyla birlikte üç defa oluyor. Şöyle ipimi düğümleyeyim. Şurada tığ battımızı kapatıyorum. Şunu kopartayım. İki zincir çekerek altının tığ battısını iki zincir çekerek yapıyorum arkadaşlar. Bu arada üç tane yapıyorum. Dördüncü de bakın boncuğumu koyuyorum. üç tane zincir çekiyorum. iki tane boncuğumu alıyorum. iki tane boncuğumu aldım ve kapattım. Yine üç tane zincir çekip bakın bir öbür taraftaki tığ battığımıza geçiyoruz. bir iki zincir çekerek üç tane tığ battısını yapıyoruz. iki üç ve dört. Yine üç tane zincir çekip iki tane boncuğumu alıyorum. Bakın iki boncuğumu kapatıyorum. üç tane zincir çekip şu şekil tığ battığımızı kapatıyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar. iki zincir çekerek üç tane bırakıp dördüncü de boncuğumu koyuyorum. üç tane zincir çekiyorum. Boncuğumu alıp bakın boncuğumu aldım. Kapattım. Yine üç tane zincir çekip aynı yere değil bir öbür taraftaki tığ battığımıza kapatıyorum. iki zincir çekerek aldı bu, bu şekil arkadaşlar. Üzerine geçeceğim. Bunu buradan kopartıp isterseniz farklı renklere de yapabilirsiniz. Ben aynı rengi tercih ettim. Bakın şu şekil. Üzerine de geçeyim arkadaşlar. Şöyle ipimi düğümledim. Şuradaki zincirimden bak batıp tomurcuk yaptık oraya, o tomurcuğumuza batıyorum. Buraya örümcek yapıyorum küçük. Bakın boncuğumun arasına geçip sık iğne ile beş tane zincir çekiyorum. beş zincirimi çektim ve kapattım. beş zincirimi çektim, kapattım. dört tane yapıyorum arkadaşlar. Ve dört. Buraya bir zincir çekip örümceğimi yapıyorum ve tekrar boncuğumun araya geçiyorum.
beş zincir çekip çok kolay bir model. Aynı yere kapatıyorum. dört, beş. Böyle arkadaşlar sade yazmalarımıza çok şık duracak bir modelimiz. dört. Bir zincir çekerek bir örümcek yapıyorum. Bakın boncuğumun araya geçip dört, beş. beş zincir çekerek tomurcuk oluşturuyoruz. dört oldu. Ve beş. Zincir çekerek modelimi tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın modelim bu şekil. Bence çok şık bir model oldu arkadaşlar. Siyahla mavi de yakıştı birbirine. Şöyle düzenleyeyim bakın. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.